Dostlar şimdi Gökçeada'ya geldik. Gökçeada merkezdeyiz. Kaleköy'e gidiyoruz. Size Gökçeada merkezinin de birkaç yerini göstereceğim. Bu şekilde taksiler var adada. 17 plaka tabi. Onları kullanabilirsiniz. Evet dostlar, şehir merkezine şu şekilde gidiyoruz. Burada iki Migros var dostlar. Şöyle şehir merkezine giriş yaptık. Eşelek üzerinden gelip şimdi taksi müşterisini bıraktı. Şimdi devam ediyor. Bu şekilde merkezi, Şok Market sol tarafta gördüğünüz gibi. İmroz Midyecisi sağ taraftaymış. Biz de şöyle devam edelim. Tahtakale Ucuzluk Pazarı.
Sola dönün.
Ana caddesi burası dostlar. Sağlı sollu mekanlar var burada. Böyle ilerliyoruz. Şu sağ tarafta Gökçeada Belediyesi var. Şu tarafta. Tam Gökçeada'nın merkez meydanı burası. Şurada dönülüyor. Şurada dondurmacı
100 metre sonra sola dönün.
Sol tarafta Carrefour Market var
Sola dönün. Ardından sola dönün.
dostlar. Böyle devam ediyoruz. Devlet su işleri var burada. Sağ tarafta A101 var. Yani merkezde de marketleri var. Biz tabi biraz daha yukarıda çeşme olduğu için oraya doğru gideceğiz.
600 metre sonra sola dönün.
Bu şekilde yeni bir asfalt yol yapmışlar. Böyle çarşısını geçiyoruz. Evet, biz de tekrar çeşmemize geldik dostlar. Şimdi şuraya arabayı park edip suyumuzu dolduracağız. Şu çeşme. Yeni Bademli diye geldik dostlar. Şimdi birazdan da Kaleköy'e giriş yapacağız. Dostlar Yıldız Koyu'nu bir görmek istiyoruz. Şöyle bir giriş yapalım bakalım. Nasılmış?
Şöyle bir girişi var. Tam Yıldız Koyu'na girişte bir doğa pansiyon, Melitya Otel, Elmas Apart. Öyle apartlar var arkadaşlar. Şurada zaten kaleyi görüyorsunuz. Birazdan da o tarafa doğru geçeceğiz. Şimdi size Yıldız Koyu'nu göstermek istiyorum. Bu şekilde dar yerleri var. Böyle bir yerden geçiyorsunuz. Aracımız tabii karavan olunca tümseklerden çok yavaş geçmemiz gerekiyor. Mesela yine burada bir tümsek. Karşı taraf kale dostlar. Dostlar bu şekilde yukarıdan aşağı indiğiniz zaman yani şöyle bir 6-7 tane tümsek geçiyorsunuz. Şu anki gördüğünüz gibi. Şimdi şu sol tarafta bir park alanı var. Oraya giriş yapacağız. Dostlar karavanımızı park ettik. Şimdi yukarıda yol boyunca park yasak. İl Belediye Meclis karargahıyla yasak koymuşlar. Şimdi şurada çöpler var. Böyle bir yer. Bu şekilde bir kamping alanı var. Şöyle bir kamp yeri var dostlar. Yani burada güneşlenebiliyorsunuz. Burası özel bir yer tabii. Şöyle göstermek istiyorum size. Aşırı derecede rüzgar var. Dostlar burada bir karavan var. Şöyle size kayaları göstermek istiyorum. Şimdi şuradan geldik. Şöyle kayaların üstüne doğru çıkıp koyu biraz daha böyle size göstereceğim. Şu kayaların görüntüsüne bakar mısınız? Çok muazzam, yani kirli bir görüntü. Yani şu görüntü ilginç. Yani şu kayanın şu delikli yerlerini görebiliyor musunuz? Çok güzel. Sanırım şu bir kil tabakası dökülüyor böyle. Şöyle bir tabaka oluyor. Buradan bile bir parça çıkmış. Koy bu şekilde. Dostlar burası sualtı milli parklara ait. Burada avlanmak yasak. Bildiğiniz akvaryum gibi. Burada türlü türlü çeşitli balık olduğunu öğrendik. Buraya gelip hani yüzme anlamında o kadar çok böyle sizi tatmin etmeyebilir. Sadece şu giriş yerinde biraz yüzenler var. Bir de şu tarafta. Orası herhalde biraz daha sığ diye şey var orada, kaya var. Tam şu bölgede.
Oradan giriyorlar. Yani buraya gelip balıkları seyredebilirsiniz. Böyle bir şnorkelle. Şimdi buradan Kaleköy'e geçelim dostlar. Şimdi Kaleköy'e gidiyoruz. Şurada solda gördüğünüz ağacın olduğu yerde yani bir scooterla gidilebilecek bir yolu var. Yani kaldırımın hemen yanında. Şimdi sağ taraf yukarı Kaleköy deniliyor dostlar. Şimdi sol tarafta böyle kapalı.
Dostlar akşam 8 ile gece 2 arası burası trafiğe kapanıyor. Hatta 7.30'da jandarma gelip burayı trafiğe kapatıyor.
Neler var neler yok.
Askerin yanındaki otoparka.
Burası gece 8 ve 1 arası
Bak İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi diyor.
Su Bilimleri Fakültesi var sağ tarafta. Bakalım bizi neler karşılıyor. Şimdi yol şöyle götürüyor bizi. Evet, Gizli Bahçe, Karadut Bistro. Bu şekilde bir alanı var. Evet, biz gece buraları hani gündüz şimdi size gösteriyorum. Şöyle çekelim. Hatta şu limanın sonuna kadar gidelim bakalım. Evet, şöyle bu şekilde gece hareketli olduğu söyleniyor. Evet, gayet güzel görünüyor. Şöyle hatta deniz fenerlerini de şöyle göstereyim sizlere. Yani aşağısı şöyle deniz. Şuradan bir dönüş yapalım. Yani balıkçı barınakları, aslında balıkçı limanı burası. Eskiden burasıymış arkadaşlar. Kuzu Limanı'nın olduğu yer olmadan önce burasıymış. Ama sonradan Kuzu Limanı'nı yaptıktan sonra burası kullanılmaz halde kalmış. Şimdi biz de buradan bir dönüş yapıyoruz. Şurada bir kilisesi var. Hatta kilisenin adını şöyle yaklaşalım bir bakalım. Neymiş? Hemen.
Yani çok güzel bir yapı. Bu şekilde bir patika yolu var. U dönüşü yapıyoruz şimdi. Akşam buralar hareketli oluyormuş. Tam da çarşısına girdik. Bu şekilde bir giriş yeri var. Gökçeada askeri gazinosu da şu karşısı dostlar, iki palmiye olduğu yer. Burada canlı müzikler falan oluyormuş. Karadut Bistro var. Şöyle 8 ile 1 arası kapalıymış burası trafiğe. Şimdi biz de çıkış yapalım. Arabamıza kalacak bir yer bakalım. Şu şekilde Su Bilimleri Fakültesi var. İstanbul Üniversitesi'nin. Tam da burada hemen yanında da yeri var.
Sol tarafta da çeşme var.
Bu şekilde bir giriş kapısı var dostlar. Biraz önce geldiğimiz yer, tekrar geri çıkıp kendimize kalacak bir yer bakıyoruz. Evet dostlar. Evet, Kuzu Limanı'nın bir benzeri gibi şuradan görünüyor. Biz de bu şekilde bir kalacak yer bulduk. Ve gayet güzel bence. Güney beğendin mi?
Evet.
Ben de çok beğendim. Mesela şurada bir incir ağacı var. Evet, şöyle gidelim. Şurada bir karavan var. Biz de onun hemen yanına doğru park edebiliriz bence. Gayet güzel duruyor. Dostlar, karavanımıza bu şekilde bir yer bulduk. Şöyle kaleyi de size göstereyim. Kale şurada. Liman da şurası. Biraz önce şuralardaydık.
Dostlar, Kaleköy'de sakın denize girmeyin. Çünkü bütün kanalizasyon buraya akıyor. Şurada gördüğünüz otel inşaatı gibi olan yerin ön tarafına full kanalizasyon akıyor dostlar. Adadaki yeni arıtma tesisi henüz işleme alınmamış. Bu sebeple aşırı derecede sivrisinek var arkadaşlar burada.
Güney merhaba de bakalım. Merhaba. Evet, burada bu geceyi de bu şekilde kapatacağız dostlar. Dostlar merhaba. Kaleköy'e buradan çıkıyoruz. Şimdi hep beraber yukarıya doğru çıkacağız. İyi seyirler. Şimdi şöyle, şimdi şu şekilde bir yolu var. Böyle yukarıya doğru yürüyoruz dostlar.
Şu gördüğünüz yukarı tepeye kadar yokuş çıkacağız. Bakalım bizi biraz yokuş yoracak ama ilerleyelim bakalım neler bizi karşılıyor. Şimdi bu şekilde Ada Falyanos Motel var. Burada yukarıya çıkarken sağ tarafta çok güzel böyle zeytin ağaçları var. Ceviz ağacı. Harika bir yer. Bu şekilde taştan evler var dostlar. Yani adada şu an bu bulunduğumuz Kaleköy alanı sit alanı olduğu için burada sadece taştan evlere izin veriliyor. O da tabii özel izinlerle yapı yapabiliyorsunuz. Normalde yapı yapmak yasak. Şu şekilde bir zeytin ağacı var. Yani kim bilir kaç yıllık. Şu gövdesine bakar mısınız? Hayranlıkla seyrediyorum. Böyle yukarıya doğru bakalım. Yani şu sitenin güzelliği harika değil mi ya? Dostlar burada da çok güzel bir ev var. Yani Bergüzar Hanım konuk evi diyor. Burada manzarası da muhteşem değil mi? Ve bu da evin arka tarafından görüntü çok güzel. Burada da Anemos Resort Hotel var. Girişi bu şekilde. Bu şekilde bir alanı var. Buradan gidiliyor. Şu şekilde de bir ev var. Begonvilleri görüyorsunuz. Bu şekilde bir yokuşu var. Böyle aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Böyle bir yol ayrımı var. Sağ taraftan gidiliyor. Yukarıdan manzara bu şekilde. Dostlar yukarıya doğru çıktık. Şimdi burada boş olan şöyle Rum evleri de var. Şunlar ve şurası. Şöyle. Şurası geldiğimiz yol. Bu şekilde bir yol ayrımı var. Yine sol taraftan çıkılıyor. Kaleyi görüyorsunuz. Şurası. Şimdi şuradan aradan yukarıya çıkacağız. Yine sol tarafa yukarıya çıkacağız. Şöyle. Böyle bir yolu var. Patikası yukarıya doğru. Biz sağ tarafta kaleye bakarken bir de şu şekilde bir manzaralı meyhaneyi göstereyim size dostlar. Şu şekilde bir manzarası var. Yani güneş şu anda yok. Keşke olsaydı. Burada batırmak bize şu şekilde göstereyim size.
Şöyle kalesi, denizi, karşı taraftaki Yunan adası. Kaleköy'de bu şekilde dostlar. Yani şu ambiyans harika. Sizler de buraları ziyaret edebilirsiniz. Mekan gerçekten güzel. Biz de tam şurada kalıyoruz dostlar. Yani birazdan tekrar aracımıza gideceğiz. Aşağı tarafta bir caddesi var. Akşamleyin de orayı ziyaret edeceğiz. Bakalım dostlar.
Dostlar akşam da bu şekilde yıldız lambalarımızı yaktık. Güzelce koltuğumuzu da bu şekilde konumlandırdık. Ve manzaranın, denizin sesinin, hatta yan taraftaki şimdi gezeceğimiz yerden gelen güzel canlı müzikle beraber kendimizi ödüllendirdik dostlar. Şimdi gidelim Kaleköy'ün iç mekanlarını gece gezmeye.
Kaleköy'ün akşamına bir çıkalım dedik. Şöyle size akşamını gezdireyim. Bu şekilde seyretmeye başlayalım. Bu şekilde akşamleyin kapanıyor tabi burası. Buradan giriş yasak. Yayalar açık. Dostlar şu şekilde böyle yol boyunca ilk giriş yerine şu anda geldik.
Anne bak seni gördü. Baba gördü.
Şimdi burada müzikler başlıyor.
Benim gördüm.
O karavanla içinden geçtiğimiz yol aslında bize nasip oldu. Normalde gece kapatıyorlar. Şöyle gösterelim. Girişte şu şekilde göstereyim. Karadut Bistro. Şu sol taraftan biz geçmiştik. Sahil tarafı. Hatta o taraftan yine aynı şekilde karavanla geçtiğimiz yoldan geçip bir de gecesini değerlendirelim.
Aa, bak. Anne bak.
İşte bu şekilde bir hemen yatı koymuşlar.
Aa.
Tekne. Evet, balık ekmek veriyorlar güney orada.
On, on, on. Ha?
Balık ekmek, balık yapıyorlarmış orada abiler. Burada bu şekilde bir antik kafe, restoran var.
Baba, babamı ben balık diyeceğim.
Burada da balık ekmek veriliyor. Bu şekilde bir yürüyüş alanı mevcut.
Üzü saldırdı delirtti.
Evet, bu şekilde şöyle limanın uç tarafına doğru şöyle gırgırların olduğu yer.
Baba bak,
Balık gırgırların.
en büyük.
Evet, en büyük orada.
Güneyde şu an gemiler neden sallanıyor diyor. Tabii öğreniyor şu anda.
Baba, bu ne mi?
Şu şekilde yani kalenin olduğu yer şu en üst taraftaki 3 tane ışık olan görünen yer dostlar.
Baba. Baba. Baba.
Dostlar bu şekilde hediyelik eşya satan yerler var. Hatta size göstereyim. Şu şekilde şöyle güzel ürünler var. 80 TL, 120 TL, 100 TL.
Oy, ay, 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 ay.
Böyle takı tasarımları. Şurada sanırım çanta bölümleri var. Hangileri 250 TL olsa?
Abi şu 250.
Şunlar.
Şu var 250.
Bir de şu mavi boncuklu 250 TL'ymiş. Şu şekilde. Evet, teşekkür ederim. Burada da tahta oyuncaklar. Dostlar, hediyelik eşya alanı bu şekilde bitiyor. Şimdi restoran alanına şu şekilde geçiyoruz. Şimdi birazdan Hedefim Sensin'in çekildiği alanı göstereceğim size arkadaşlar. Eleni diye yazan bir restoran. Gayet güzel bir restoran. Gündüz de tam da önünden geçmişiz. Akşamleyin fark ettim. Kilisede akşam bu şekilde görünüyor. Burada da bu şekilde bir etkinlik sergiliyorlar. Bu şekilde kale, motel, restoran var. Elinde şurada hemen yan tarafta. Evet dostlar, Eleni restoran burada. Yani bu alanda Hedefim Sensin çekilmişti. Hatta tam da şuradaki masada. Şuradaki zeytin ağacını görüyorsunuz. Şöyle içeride de ağaçta nazar boncukları da asılı.
Anne evim var.
Evet, bu şekilde şöyle çekeyim. Burası da Gökçeada askeri gazinosu dostlar, tam giriş alanında, pastanenin burada. Gece de bu şekildeydi. Dostlar merhaba tekrardan. Şimdi güne tekrar uyandık. Hava aşırı derecede bozuk. Yani güneş bir çıkıyor bir çıkmıyor. Elektrik bir oluyor bir olmuyor. Dolayısıyla Eylül ayı Gökçeada için olumsuz bir ay bence. Hani biz biraz olumsuzluklarla karşılaştık. Fakat yine her şeye rağmen güzellikleri de vardı. Onları yiyemem. Sizlere bu şekilde veda etmek istedim. Karavanımız da böyle. Son bir kahvemizi içeceğiz. Sonradan feribota geçişe başlayacağız dostlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın dostlar. Abone olup destek verirseniz de çok memnun olurum. Herkese iyi günler.